Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar video girişini yapan arkadaşlar. Birkaç aydır video çekmedim ve artık çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle hiç oynamadığımız, hiç YouTube'da oynamadığım oyunu çekeceğiz. Arkadaşlar bu oyunumuzun adı DLS21. Arkadaşlar yani herkes yani bu oyunu sever. İnsanlar arkadaşlar bugün yani DLS21 bayağı oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar DLS21'de size kadromu göstereceğim ve bazı maçlar yapacağız. Arkadaşlar ilk önce size kadromu göstereyim arkadaşlar. İşte arkadaşlar kadro bu şekilde. Şurada abi önce maçı yapmıştım ve kırmızı kart vermiştim abi. Arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Durun abi 2 dakika şöyle şu şekilde yapalım arkadaşlar. İşte arkadaşlar kadromuz bu şekilde bir şey. Kalede Varela, Pinok, sonra Boyd, Ribeiro, Rodriguez. Yani arkadaşlarımız, oyuncularımız var ve arkadaşlar en değerli oyuncumuz Memphis Depay. Yani kaptan Memphis Depay arkadaşlar ve diğer forvetimiz Tomane. Bildiğiniz üzere Tomane. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk maçımız yani Emmen'e bir takımla olacak. Arkadaşlar ilk önce arkadaşlar durun. Şimdi 2 dakika. Buraya şurayı koyarsak güzel olur. Orta. Evet. Rakip formalarını koyarken biz bu formalarımızı giyelim arkadaşlar ve başlasın arkadaşlar.
And welcome to today's exciting match.
Emmen ve Galatasaray takımımızın vardı Süleyman.
Both teams looking to walk away with a win. Well, we've just got the team sheets in. Let's see how they'll line up. And we're off.
Durun.
This should be an entertaining game.
2 dakika durun arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bir sesi sıfıra getirelim arkadaşlar. Çünkü sesimiz o zaman duyulmuyor yani. Bir maç yapmıştık. Orada bildiğiniz arkadaşlar hiç sesim çıkmamış. Çok iyi şey. Duymuyoruz. Evet. Tomane. Tomane al topu. Tomane. Sesini aç abi. Tomane. Tomane verdi pasını Pinok. Pinok. Pinok topu kaptırmadı. Pinok verdi pası. Memphis. Memphis Depay. Memphis Depay. Memphis Depay ve serbest vuruş. Ve kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart geliyor. Arkadaşlar. Evet. Ve serbest vuruşumuzu Memphis Depay'dan bekliyorum ben. Memphis Depay her türlü alır mı? Memphis Depay vuruşu. Kaleci. Memphis Depay olmadı ve kötü bir vuruş Memphis Depay'dan. Arkadaşlar kuşlarımız ötüyor, o yüzden kusura bakmayın.
Dur sus bir. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, Almiş gelmişti yani Azra'nın kız arkadaşı. Yani neyse arkadaşlar devam. Ama Person, Ahmet Person, Aribo, Aribo, Memphis, Memphis Depay. Olmuyor. Arkadaşlar her akşam video gelecek. Bunu unutmayın arkadaşlar, artık eskisi gibi bir kanalımız yenilenecek arkadaşlar ve çok iyi videolar gelecek. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi topalan Memphis Depay, Memphis Depay, Memphis Depay. Abi gol yapmayın artık ve ikinci kırmızı kart. Abi rakip bildiğin ikide bir şey oluyor. Memphis Depay ile bir yöntem deneyeceğim. Ahmet Person. Ahmet Person olmuyor. Boyd. Boyd koşuyor. Boyd. Boyd kaleciye doğru oynadı. Varela. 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 Kaleci Memphis Depay'a gönder. Ne? Arkadaşlar yanlış söyledim. Kaleci Memphis Depay'a derim. Kusura bakmayın. Abi rakip bildiğim faul avantajı ya. Buna da kırmızı gelir abi. Arkadaşlar. Bir dakika durun arkadaşlar. Şimdi top aldık. Ne pis abi, çok uzun pas. Çok uzun pas. Çok uzun pas. Piyano. İşte. Tomane, Tomane, koş Tomane. Olmuyor. Olmuyor.
Sesim.
Arada arkadaşlar Azra da yanında.
İyi mi böyle sesin telefonu?
Aha iyi. Azra da bu arada yanında. Azra konuşsana.
Niye, nasıl, niye konuşuyor?
Neyse tamam boşver. Evet arkadaşlar ilk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar. Evet, Tomane maça başlıyor. Ama Person. Vay oje. Abi bu nasıl bir isimler ki? Kadro biraz kötü ve biraz iyi. Kadro bildiğin güzel ya, çok kötü değil. Ama birazcık oyuncular kötü arkadaşlar. Abi rakip 10 bildiğin arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi rakip 9 kişi kalmış ve bizi çok zorluyorlar. Abi rakip bildiğiniz Paris Saint-Germain mı, Barcelona mı? Ne? Abi bu nasıl bir şey?
Evet, Pinok topa. Ahmet Person. Ahmet Person. Memphis Depay. Memphis Depay. Memphis Depay. Tomane. Tomane. Hayır. Arkadaşlar Tomane ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tomane net avantajı kaçırdı. Avantajı kaçırdı. Pinok. Abi nasıl bir şey ya? Pinok. Pinok. Memphis. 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 Memphis Depay ve gol. Gol. Memphis Depay. İşte arkadaşlar Memphis Depay. Her defasında olduğu gibi bu sefer de bir kazanıyor Memphis Depay. İnanılmaz bir gol. Yani çok basit bir gol ama Memphis Depay durdu. Durdu ve sonunda attı. Abi şimdi Tomane. Tomane. Hadi Tomane. Hadi Tomane. Hadi. Hadi Tomane. Memphis. Memphis Depay. Memphis Depay. Memphis Depay. Tomane. Tomane. Hatasını telafi ediyor Tomane. Ve arkadaşlar bize Joe çıkıyor ve Mattia Zaccagni oyuna giriyor. Bir pas olmadı. Abi olmuyordu ya. Değil. Tamam, 2-0 öndeyiz. Tamam, şarjımız da bitiyor arkadaşlar. Tomane. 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 Olmuyor Tomane. Tomane ve penaltı. Penaltı, penaltı. Tomane yerde kaldı.
Penaltı mı attı Tomane?
Evet. Penaltı Tomane. Tomane penaltı. Yani arkadaşlar nasıl yani? Galatasaray penaltı kazanıyor. Şimdi her defasında olduğu gibi Memphis Depay. Memphis Depay kullanacak derken abi ben Memphis Depay yapacaktım ya. Bu nasıl bir şey? İnanılmaz bir şey. Abi ben bildiğin Depay'ı oyuna sok penaltı kullanacaktım. Bildiğin kendi kendine vurdu. Nasıl bir şey abi? Evet. Hadi. Neyse. Tamam. Hadi Ribeiro. Tomane. Tomane. Tomane'den mükemmel bir pas. Memphis Depay. Maçı bitirdi. Maçı 3 golle bitiriyor Memphis Depay. Tam 2 gol ve bir asist de Memphis Depay çok iyi bir performans çıkarıyor ve maçı bitiyor. Ve maçın adamı gördüğünüz gibi Memphis Depay. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir ve like atmışsınızdır yani arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olun ve like atın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere tam 6 aydır video çekmiyorum.
Bundan sonra video gelecek bol bol.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar tam 3 ayda bildiğiniz gibi yani 3 ayda tam 10 yani 20 arkadaşlar bayağı bir video gelecek yani. En az tam 120 video gelecek değil mi Azra?
Evet.
Gelecek. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, senin doğum gününde video çekeceğiz değil mi?
Aynen doğum günümde video çekeceğiz.
Evet.
Azra'nınkinde video çekeceğiz. Azra orada senin doğum gününe yaklaştık ha.
Benim doğum günüm Kasım'ın 20'sinde ya.
Ama yaklaştık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor arkadaşlar ve yani umarım arkadaşlar dersleriniz iyidir. Ay arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Her okuldan geldikten sonra dersimizi bitirip hemen sizinle beraber video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar ve videomuzun sonu. Evet, videomuza like ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar ve görüşürüz.